Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Belki sizlere fikir vermek adına çok iyi olacağını düşünüyorum. Üniversite okumak gerekli mi? Genellikle çoğumuzun aklında bu soru olur. Ee, ki genç arkadaşlarımız şu an kesinlikle belki çoğu üniversite tercihlerinde bile bunu düşünerek tercih yapıyor olabilir. Peki gerçekten üniversite okumak gerekli mi? Yani üniversite bize bir şeyler kazandırıyor mu? Yoksa zaman mı kaybettiriyor? İsterseniz gelin buna birlikte bakalım. Gerçekten nedir ne değildir birazcık tartışalım. Genellikle genç takipçi arkadaşlarımdan aldığım mesajlar oluyor ve onlar üzerine aslında bu videoyu çekmek istedim. Ne gibi mesajlar? Örneğin diyor ki arkadaşımız, ben yazılım alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Lisedeyim. Üniversite okumak gerekli mi diye soru soruyor. Ve bunun bir zaman kaybı olduğunu düşünüyor. Bu şekilde çok fazla ileti alıyorum ve açıkçası bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Çünkü e, gerçekten dört yıl az bir süre değil. E, minimum belki iki yıl da okuduğumuzu düşünürsek iki yıl da az bir süre değil. E, bu bir zaman kaybı mı yoksa biz o iki yıl boyunca üniversiteye harcadığımız zamanı kendimize harcayarak daha farklı bir verim alabilir miyiz? Daha iyi olabilir mi bizim için? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bir kere hepimiz sınavlara hazırlanıyoruz. Ee, burada tabii ki çok büyük bir zaman yükü var. Ee, hazırlandığımız süre içerisinde tabii ki strese giriyoruz. Ee, ve hangi bölümü tercih edeceğimizi düşünürken bir yandan da diğer arkadaşlarımızla yarışıyoruz. Bu yorucu bir süreç. Bunun farkındayım. Bu e, süreçten ben de geçtiğim için aslında sizi çok net anlayabiliyorum. O yüzden biraz daha deneyimlerim üzerinden gitmek istiyorum. Birincisi, lise zamanında e, genellikle şöyle bir soru işareti oluyor. Belki sizlerin de yine aynı şekilde aklında olmuştur. Ya acaba ben ne yapabilirim? Acaba ben hangi alana yönelebilirim? E, acaba yazılımcı mı olsam? Veya farklı bir meslek de olabilir bu. Bir e, satışla alakalı bir bölümde mi olsam? Veya muhasebeci mi olsam? Eczacı mı olsam? Doktor mu olsam? Tabii ki bu hedeflerin karşılığında da bir pahası var. Yani onlara hazırlanışınızı değiştiren e, durumlar var. Yani bir doktor olabilmek için harcayacağınız eforla, sarf edeceğiniz eforla Örnek veriyorum, belki bir muhasebeci olmak için, e, sarf edeceğiniz efor çok farklı. Tabii ki doğal olarak, e, insan doğası gereği daha kolay ulaşabileceği noktalara gözünü dikmeye başlıyor. Ama yine tabii ki çoğumuzun içerisindeki hırs da bazen daha iyi bir bölüme ya da daha iyi bir alana nasıl geçebilirim? Nasıl bu sınavın sonucunu iyi bir sonuca dönüştürebilirim? Ve nasıl kariyerimi başarılı bir alana yönlendirebilirim şeklinde olabiliyor. Burada nasıl bir yön izlememiz gerekiyor ve, e, açıkçası okuduğumuz okullar gerekli mi değil mi sorusunu da cevaplamak adına aslında konuşacak olursak. Bir kere arkadaşlar, e, tabii ki bir üniversite okumak ortalama olarak bir dört yıl diyecek olursak, e, uzun bir zaman gibi görünebiliyor ve sanki insanın ömründen dört yıl kaybolmuş gibi görünebiliyor. Çünkü şundan dolayı aslında biraz ülkemizin içinde bulunduğu durumdan kaynaklanıyor. Bu sizi çok iyi anlıyorum. Ee, üniversiteleri belki kazanmak, üniversiteden mezun olduktan sonra meslek edinmekten daha kolay. Belki bundan dolayı kaynaklanıyor. Ee, çünkü belki bir üniversiteyi kazanmak için sınavlara çalışmanız yeterli olabilir. Yani tek bir odağınız var. Ama, e, üniversiteyi kazandıktan sonra ilgili mesleğe ulaşabilmek ve başarılı olabilmek için ya da alanınızda gerçekten para kazanabileceğiniz, aynı zamanda kendinizi demotive edebileceğiniz, yani severek yapabileceğiniz bir işe ulaşabilmek is-, ise gerçekten daha fazla çaba istiyor. Ve, e, bu çabanın üniversite okumaktan daha fazla olduğunu düşünen insanların da genellikle aklında soru işareti olarak evet, acaba üniversite okumalı mıydım ya da okumalı mıyım şeklinde olabiliyor. Arkadaşlar bir kere, e, zaman kaybı olarak düşündüğümüz o dört yıl aslında bize çok farklı şeyler katabilir. E, bu tamamen kişinin kendisinde yatıyor. Yani eğer siz üniversiteye sadece, e, gidiş geliş yapıyorsanız zaten evet o dört yıl sizin için büyük bir kayıp olacaktır. Fakat, e, örneğin bazı öğrencilerimde çok görüyorum bunu. Gerçekten çok özveriyle ve çabayla o süreci geçirmeye çalışanlar var mesela. Eğer böyle bir profilseniz emin olun o dört yıl size çok çok şey kazandırıyor. Mesela, e, öğrencilerimden, derse gelenlerden, e, gözlem yapıyorum ve aslında o gözlemlerin sonucu bunları size söyleyebilirim. Daha iyi olabilir. Gözlem yapıyorum. Mesela bazı öğrenciler geliyor derste sadece oturuyor veya arkadaşıyla muhabbet ediyor veya telefonuyla oynuyor ve gidiyor. Bu kadar.
Ama bazılarını görüyorum. Onlar ise daha fazla neler öğrenebilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim, nasıl daha ilerleyebilirim şeklinde bir yola girmiş oluyor. Ve zaten onların gözünden anlıyorsunuz. Ee, neler oluyor peki? Ne yapıyorlar da farklılar? Ee, ondan bahsedeyim. Büyük ihtimalle birincisi ilgi alanlarına yönelmiş oluyorlar. Yani eğer, e, örnek veriyorum o bölüm bir yazılımla ilgili bir bölüm ise büyük ihtimalle daha önceden ilgisinin olduğu bir bölüm olduğunu fark etmiş ve o şekilde gelmiş olabilir oraya. Tabii ki bu direkt olarak bir sıfır önde başlamasına sebep oluyor böyle bir öğrencinin. Çünkü ilgi alanı. Örneğin sizin müziğe ilginiz varsa müzikle başarılı olma imkanınız çok yüksek veya hevesle gelme imkanınız çok yüksek. Fakat ilginizin olmadığı bir bölümse, örnek veriyorum, hemşireliği sevmiyorsunuzdur ama hemşirelik bölümünü kazanmışsınızdır ve gitmişsinizdir. O sizin için tamamen bir ızdıraba dönüşebilir. Tamamen bir işkenceye dönüşebilir. Çünkü sevmediğiniz bir şeyi yapmayı bırakın, öğrenmek, öğrenmeye çalışmak zaten bir başlı başına yük olacaktır sizin için. O yüzden de ayaklarınız artık geri geri gidecektir. Tabii bu süreç içerisinde sadece bölümünüzü sevmek veya ilgi alanınızın olması yetmiyor. Başarılı olabilmeniz için söylüyorum. O dört yıl daha verimli geçirmek için ideallerinizin ve, e, hedeflerinizin olması gerekiyor. Tamam, ben yazılımı seviyor olabilirim. Örnek veriyorum bu arada yazılım olarak. Seviyor olabilirim. Peki sadece sevmem yetiyor mu? Hayır. İleriye yönelik bir takım hedefleriniz olması gerekiyor. Mesela tamam, ben bir yazılım bölümü okuyorum. Örneğin bilgisayar programlama olabilir bu bölüm ya da yazılım mühendisliği olabilir. Peki bundan sonra ne olacak? Yani nasıl ilerleyeceğim? İleride beni neler bekliyor olacak? Ya da sektör ne tarafa doğru gidiyor? Ve ben bu treni nasıl yakalayabilirim? Buna özel çalışmalar yapmanız gerekiyor. Tam olarak araştırma diyebiliriz buna. Belki bu alanlarda eksiğimiz olabilir. Ne yapmamız gerekiyor peki? Yani doğru bir alanı bulabilmek için nasıl bir yön izlemem gerekiyor? Buna başka bir videoda detaylı bir şekilde değineceğiz ama fikir vermek gerekirse şöyle söyleyeyim. Eğer siz sınava hazırlanırken ben ne yapabilirim ya da hangi alanda olmam gerekir gibi soruları kendinize soruyorsanız zaten bu sorunun cevabını yavaştan bulmaya başlıyorsunuz. Çünkü ilgi alanınızı belirlemeye başlarsınız ve ona göre, e, onun paralelinde bir bölüme geçiş yapmaya, e, devam edersiniz diyebiliriz aslında.
Üniversite süreci boyunca aslında şöyle avantajlarınız var. Bunları saymak belki üniversitenin e, gerekli olup olmadığını size söyleyebilir. Örneğin çok deneyimli eğitmenler ve öğretmenlerle karşılaşırsınız. Çünkü üniversite içerisinde sizler gibi birçok sınıfa eğitim veren eğitmenler, öğretmenler bulunmakta. Onun dışında ekosistem. Ekosistem dediğim şey çok önemli e, ve bu gerçekten iyi üniversitelerde size çok büyük artılar sağlayabiliyor. Ne gibi? E, eğitim gördüğünüz üniversitenin içinde bulunduğu e, gruplar olabilir, kulüpler olabilir. Mesela yazılımla ilgili konuşmaya başladık. Oradan devam edeyim. Örneğin benim üniversitemde yazılımcı kulübü vardı ve ben bu kulübe katılıp e, onların etkinliklerinde yer alırdım ve orada birçok şey gördüm aslında. Onun dışında seminerler, workshoplar gibi şeylerin içerisinde kendinizi çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bunlara katılmaya çalışabilirsiniz. Bu, bu gibi durumlarda üniversite size ortam olarak avantaj sağlayacaktır. Örneğin ben kendi üniversitemde bu şekilde birçok workshop ve seminerlere katıldım. Ve orada birçok şeyin farkına vardım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Genellikle bu tarz workshop ve seminerlere katılan öğrenciler direkt olarak orada tüm bilgileri öğreneceğini düşünerek gider ve workshop veya seminer bittikten sonra da biraz hayal kırıklığına uğrarlar. Gözlemlerimi söylüyorum. Bunun sebebi şudur. Tamamen oradaki iki veya üç saat içerisinde tüm bilginin eğitici tarafından kendisine aktarılacağını düşünür. Ama böyle bir dünyanın olmadığını aslında bilmemiz gerekir. Peki ne işe yarıyor o zaman bu workshop ve seminerler? Aslında tam olarak şuna yarıyor. Ee, bir nevi kıvılcım. Yani sizin hiç aklınızda, örnek veriyorum, blockchain ile ilgili bir fikir yokken gittiğiniz seminerde blockchain'in ne olduğunu ve nasıl bir alan olduğunu, e, gerçekten yönelilmesi gereken e, değerde olup olmadığını veya geleceğin teknolojisi olup olmadığını görmenizi sağlayabilir. Bu bile yeterli. Bu gibi noktalar, yani seminer, workshop veya oradaki bir eğitmenle konuşmanız, hocanızdan bir fikir almanız, arkadaşlarınızla bir araya gelip kendi aranızda söyleşiler, sohbetler yapmanız, bunlar bile size yöneleceğiniz alanlar arasında birçok fikir verebilir. İşte o yüzden üniversitenin gerekli olup olmadığı konusunda bence bu madde çok çok ağır basıyor diyebilirim. E, o, o yüzden benim fikrim bir üniversitenin kesinlikle e, zarar değil yarar olacağı konusundayım.
Orada geçirdiğiniz sürecin aslında bir nevi sizi yavaş yavaş pişiren bir fırın olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü düşüncelerinizin pişmesi de çok önemli. Her şey sadece teknik bilgi değil arkadaşlar. Mesela şunu çok fazla duyuyorum. Üniversitede işte şu şekilde bir ders gördük ve ben bu derste hiçbir şey öğrenemedim. Yok, yani öğrendim de e, ama arkadaşlarım var, çalışan arkadaşlarım var veya işte büyük abilerim var. Onlar çalıştığı yerlerde çok farklı projeler yapıyorlar. Arkadaşlar, üniversitede direkt olarak e, sektördeki projelerin yapıldığını zaten göremezsiniz. Çünkü orası bir eğitim noktası, orası bir eğitim yeri. Yani size e, bir şeylerin tabanını kazandırabilecek bir yer ve o deneyimi içeren bir alan. Fakat sizin bahsettiğiniz sektördeki projeler çok daha kompleks, belki birden fazla bölümün bilgisiyle bir araya gelen e, ekosistemlerin oluşturduğu karışık projeler diyebiliriz. O yüzden üniversiteniz aslında böyle şeylere temel sağlar. Fakat sizi tamamen oradan bir yazılımcı olarak çıkarmayı sağlamaz. Bunu zaten kabul etmelisiniz. Sadece size aslında bir kıvılcım verir diyebiliriz. İşte o yüzden bu kıvılcımı değerlendirebilmek çok önemlidir. Belki bu açıdan üniversitelere bakmak daha mantıklı diyebiliriz. O yüzden bir üniversitenin zaman kaybı olduğunu düşünmek kesinlikle yanlıştır diyebilirim açıkçası. Onun dışında yeni tanıyacağınız insanlar, oluşturacağınız yeni çevreler, sosyal bağlarınızı güçlendirecektir ve daha dışa dönük sosyal insanlar olmanızı sağlayacaktır. Emin olun bu iş yerlerinde o kadar önemli ki bunu çalışmaya başladığınızda çok net anlıyorsunuz. Çünkü projelerde takım olarak çalışıyorsunuz ve çalıştığınız projelerde o iletişim o kadar önemli ki hem projenin kalitesi açısından hem yaptığınız işlerin kalitesi açısından hem öne çıkabilmeniz açısından insanları tanıyabilmek ve onlarla iletişim kurabilmek, o e, bilgiyi, bilgi alışverişini sağlayabilmek kendinizi o kadar ilerletiyor ki ve o kadar ileriye doğru bakabiliyorsunuz ki gerçekten bu farklı bir şey diyebiliriz. O yüzden üniversiteye zorunlu bir şeymiş gibi bakmayın arkadaşlar. Oradan alabileceğinizi alıp onu nasıl daha iyi yapabileceğim, nasıl işleyebilirim şeklinde bakmanız kesinlikle çok daha iyi olacaktır. Bazıları belki şöyle düşünüyor olabilir. Ee, kendi iş yerimi açarım, kafam rahat, çalışırım. Yani akmasa da damlar. Hayır arkadaşlar, ben bu konuya da katılmıyorum. Yani bu şekilde çok E, esnaf kafasıyla düşünmeniz gerçekten sizi hayatta iyi bir yere getirmeyebilir. Belki şansınız rast gidebilir, belki çok para kazanabilirsiniz, bu ayrı mesele. Fakat idealleriniz, onları gerçekleştirmek, hedeflerinizi gerçekleştirebilmenin size verdiği o iç huzur, o çok farklı bir şey. E, bunu kazanmanız çok önemli. O yüzden her şey de kazanç değil. Buna da bu şekilde bakmanız kesinlikle önemli diyebiliriz. Bunun dışında öğrenci olmak çok güzel ya. Yani öğrenci olmak size gerçekten çok büyük artılar sağlayacaktır. Buna emin olun. Çünkü, e, bazı şeyler öğrenciler için çok iyi. Yani şehirlerde öğrenciler için gerçekten çok güzel fırsatlar var. Bunları belki, e, değerlendirmek için çok iyi olabilir. Onun dışında size tavsiyem çok iyi bir üniversite kazanmaya çalışın. İyi bir üniversite derken kendi içerisinde kendini kanıtlamış, örneğin eğer bir yazılım tarafında bir bölüm seçmeye çalışıyorsanız benim kesinlikle tavsiyem teknik üniversiteler olabilir. Kesinlikle gerçekten bu alanda çok farklılar. Hem eğitim kadrosu olarak hem de ekosistem olarak diyebiliriz. Tabii ki yani bunları kazanmak belki zor olabilir. Size katılıyorum. Ama olabildiğince oralara yetişmeye çalışmak ve onları kazanmaya çalışmak bile size çok şey kazandıracaktır. Bunu size söylemek isterim. Neyse, çok dağıldık. Genel olarak toparlayacak olursak gerçekten bence üniversite çok güzel bir şey. Sizler de hazır yaşlarınız gençken, ki bunun bence yaşı yok. Ee, istediğiniz yaşta yeniden üniversitenizi okuyabilirsiniz, o ayrı mesele. Ama şu an tamamen bu alandayken e, hem sosyal çevre edinmek adına, hem bilgilerin tabanını edinmek adına ve e, gerçekten toplum içerisinde bir statü edinmek adına güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Sizler de kesinlikle bir üniversite kazanmaya ve o üniversiteyi verimli bir şekilde değerlendirmeyi, o dört yılı veya iki yılı neyse önemli değil. Burada o önemli olan idealleriniz ve onları değerlendireceğiniz süre. Bunu çok iyi değerlendirebileceğiniz zamanlar planlayın arkadaşlar. Hedefleriniz net olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.